Koleksiyonumuza baktığımız zaman üçte biri kadın sanatçılarına ait. Bizim amacımız mümkün olduğu kadar kadın sanatçıların üretimini arttırmak ve o şekilde de onlara destek verip eserlerini satın almak.
Çok özel bir yerdeyiz. Renzo Piano'nun imzalı.
Evet, evet.
Kendisi İtalyan mimar.
Mümkün olduğu kadar ziyaretçi odaklı ve sanatçı odaklı, sanat eseri odaklı bir e, yapı. Kendisini geride tutan ama çok şık bir bina. Bize ilk çizdiği zaman çok çok sevdik.
Oksijen T V'den merhaba. Bugün İstanbul'un en güzel, en özel yerlerinden birindeyiz. İstanbul Modern'deyim. Yanımda da İstanbul Modern Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Oya Eczacıbaşı var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz müzeye.
Valla hoş buldum. Çok güzel güneşli bir gün. Galata Port da çok güzeldi. Biraz böyle yürüdüm, buraya girdim. Daha da içim açıldı. Her geldiğimde başka bir noktaya gözüm takılıyor ve orayı inceliyorum. Çok şanslısınız burada olduğunuz için. Bundan yirmi yıl önce sizle bir araya gelmiştik. Gerçekten de büyük mücadelelerle İstanbul Modern'in kuruluşu gerçekleşmişti. İnanamıyorum, yirmi yıl geçti. Nereden nereye geldi İstanbul Modern? Kısaca bir anlatabilir misiniz bana?
İstanbul Modern çok yol aldı. Aslında ilk çıkışı bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın organize ettiği ilk birinci İstanbul Bienali. E, bu Bienal'de kitlelerin gelip gezdiğini gördüğümüz zaman ve çok büyük bir başarı olduğunu izlediğimizde bu şehre mutlaka bir modern sanat müzesi gerektiğini anladık. E, Modern Sanat Müzesi dendiği zaman o zaman bin dokuz yüz seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz yıllarında arayışımız sürdü ve o zamanlar çok fazla insanlara cazip gelmiyordu. Neden bir okul yapılmıyor, neden eğitime yönelik bir çalışma yapılmıyor da bir modern sanat müzesi diye soranlar oluyordu. Ee, daha sonra bu arayış yıllar sürdü. Arada bir Feshane maceramız oldu. Feshane ile ilgili Gae Aulenti ile çalışmaya başladık. Ünlü İtalyan mimar. Kendisi Müze d'Orsay'ı yapmıştı o sıralarda. Ee, çalışmamızın sonucunda e, Feshane'nin damı ve içerisinde bazı mekanlar bitti. Ee, biz de bir sergi açtık fakat daha sonra orayı kapatma durumunda kaldık ve arayışımız tam on yedi yıl boyunca sürdü. Ta ki iki bin dört yılında şu anda bulunduğumuz dört numaralı antreponun, aslında bir yük deposu olan antreponun, e, bize tahsis edilmesine kadar. Burası on yedi bir yıl bütün, e, metruk binaları gezmiş olduk o sırada.
on yedi yıl inanılmaz bir süre gerçekten de.
E, daha sonra iki bin dörtte, e, burası bize tahsis edildikten sonra çok mutlu olduk ve hemen kolları sıvayıp çok kısa bir se-, şekilde Modern Sanat Müzesi'ni on dört Aralık iki bin dörtte açtık. Tabii, e, güzel bir örnek oldu. Özellikle de eğitim konusunda çok yol aldık. E, daha sonra, e, mekandan çıkma durumunda kaldık. iki bin on sekiz yılında Galata Port'un oluşumuyla Önümüzde ya İstanbul Modern'i iki bin on sekiz yılında aynı şekilde tutarak devam etmek yolu vardı veya da yıkıp bambaşka bir mekan haline getirerek tam bir modern sanat müzesinin niteliklerini karşılayacak bir binaya sahip olma imkanı vardı. Biz ikincisini seçtik.
Ama bu arada Şişhane'de yine İstanbul Modern devam etti.
Evet.
O bina da özeldi bence.
Aynen.
Çünkü zaman kaybı olmadı arada. Çünkü sizin de sanat, bence Türkiye'de bu sanatseverlere o uzun sürecek bir arayı vermemiş oldunuz. Yani boş geçmedi.
Aynen.
Şişhane'de yine güzel bir binada.
Aynen. Yani iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasındaki beş yıl biz Beyoğlu'na taşındık. Oradaki binada bütün departmanlarımız taşınmış oldu. Yani sineması da vardı ama çok küçücüktü. Eğitim bölümü de vardı ama ufaktı. Sergi bölümleri, e, fotoğraf, e, sanatına ayrılmış bir bölüm. Bütün departmanlarımız olduğu gibi oraya taşındı. Çok daha ufaltılmış olarak. Sonra iki bin yirmi üçte buraya geri döndük.
Çok özel bir yerdeyiz. Renzo Piano'nun imzalı.
Evet, evet.
Kendisi İtalyan mimar ama dünyanın birçok bölgesinde, yani Amerika'da, Fransa'da, Yunanistan'da imzasını attığı çok özel binalar var. Ve bunların çoğu da o şehre artı bir değer katıyor. O mimarla anlaşma süresi nasıl oldu? Nasıl seçtiniz? Gerçekten de şunu görüyorum. Buraya gelenler evet bu sanat müzesinin içindeki her eserle ilgililer ama bir taraftan da binadan da çok etkileniyorlar.
Binadan. Evet, o çok çok zor bir süreçti. Aslında bize tahsis edilmiş bir mekanın sorumluluğu Topkapı Sarayı'nın karşısında yer alacak bir bina. Bu bir Zaha Hadid diyelim müzesi olamazdı veya öyle çok uçuk bir müze olamazdı. E, hepsini araştırdıktan sonra en uygunu Renzo Piano olduğuna karar verdik. Renzo Piano'nun, e, yaptığı eserlere bakarsak başta Whit-, e, Beyeler Müzesi olmak üzere New York'taki Whitney Müzesi, Saint Georges Pompidou, bütün bunlarda kendini geri planda tutan binalar ama içindeki sanat eserlerini ön plana çıkaran binalar olduğunu gördük. Bizim de tam istediğimiz buydu. Yani mümkün olduğu kadar ziyaretçi odaklı ve sanatçı odaklı, sanat eseri odaklı bir, e, yapı, kendisini geride tutan ama çok şık bir bina. E, bize ilk çizdiği zaman çok çok sevdik. Üzerine bir havuz yapmaya karar verdi. Ben ona karşı çıkmıştım aslında. Çünkü çok korktum sanat eserlerinin üzerinde bir havuz ne olur ne olmaz diye. O da dedi ki bu yüzyılda herhalde akmasını düşünmüyorsunuz böyle bir havuzun dedi. Kendisi, kendimizi teslim ettik bu konuda ve sonuçta beş yıl sonra bu binaya sahip olduk.
Harika bir bina oldu. Şimdi siz Whitney Museum'u söyleyince hemen aklıma geldi. Bu yaz ziyaret etmiştim. Ee, gerçekten de böyle e, sanat eserleri arasında gezerken bir anda bir aralıktan inanılmaz bir manzaraya bakıyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi burada gezerken de aynı şey oluyor.
Burada da var, aynen, aynı.
Şu, şuradan hatta görüyorum.
Çok benzerlikleri var.
Benzer yönleri var.
Var.
Ee, İsviçre'dekini de görmüştüm. Orası da çok bambaşka bir müze.
B'lerde çok, çok.
Gerçekten de İstanbul'da büyük bir kazanım oldu böyle bir imzanın gelmesi. yirmi yıl geçti. Bu yirmi yıl süresince aslında Türkiye'de çağdaş sanatla da ilgili çok güzel adımlar atıldı. Ee, İstanbul Modern'in üzerine de e, yeni yeni galeriler açıldı. Galeri sayısı çok fazla arttı. Etkinlikler daha fazla düzenlenir oldu. Yeni müzeler hayatımıza girdi. Ee, siz hani en azından şöyle bir şey söyleyebilir misiniz? Hani bu yirmi yıl içinde İstanbul'un sanat yaşamındaki olumlu gelişmeler size de daha fazla güç vermiş olmalı.
Çok, tabii.
Ee, buradaki e, bu etkinlikleri hazırlarken birçok da işbirliğine de imza atıyorsunuz. Hani İstanbul'daki veya Türkiye'deki çağdaş sanat ortamına nasıl bir katkısı oldu tüm bu çalışmaların?
Bir kere böyle güncel sanatın günlük dilimizde kullanılması, güncel sanatla ilgili, e, söyleşiler, devamlı yeni şeyler yapılması bizim için çok büyük mutluluk, e, çok, e, mutluluk verici. Onun dışında diğer müzelerle ve diğer sanat kurumlarıyla bir sinerji oluşmuş oluyor. E, bizim yapıtlarımızla ilgili, e, e, koleksiyonlarımızla veya ilgili yapıtlar onlara gidiyor, onlardan bizlere geliyor. Böyle güzel bir işbirliği ol-, oluştu.
Peki şimdi baktığımızda buraya gelen aslında İstanbul'un gerçekten de özel bir yerinde, turistik bir yerinde. Buradan çıkıp İstanbul'daki tarihi yerleri de gezmek mümkün. Civarda çok fazla müze de olmaya başladı, var, galeriler de var.
Var, evet.
Bir taraftan da halk günleri düzenliyorsunuz. Nasıl hani ilgi, bir yani bilet vermeden buraya girebilenler için ilgi nasıl? Şunu da merak ediyorum, bir taraftan da yabancılar geliyorlar. Yabancı oranı nasıl zaman içinde değişmiştir ama mevsimsel olarak da değişiyor olabilir. Onlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yabancı oranı, ilk oradan başlayayım. Yabancı oranı çok arttı. Yazın yüzde elli yabancı geliyordu.
O yüksek.
O çok yüksek. Kışın daha az oluyor. Daha çok Avrupalı'dan sonra Amerikalı ve Rusya geliyor, Ruslar.
Hı hı.
Ee, diğer, e, sorularınıza baktığımız zaman İstanbul Modern bir kendisi de bir çekim merkezi haline gelmiş oldu. Ve, e, bu çekim merkezinde insanlar etrafta, e, etraftaki galerileri, müzeleri sanki çekti gibi geliyor. Galeriler gerçekten çok etrafımıza taşınmaya başladılar ve, e, onlarla da güzel bir işbirliği başlamış oldu.
Halk günlerinde bayağı bir kuyruk oluyor.
Halk,
Ben iki üçtür rastlıyorum.
evet, evet.
Gerçekten çok umut veriyor. Çünkü hep söylüyoruz sanatla iyileşiyoruz, sanat iyileştirir diye.
Aynen, aynen.
Ee, dışarıdan böyle baktığımızda bayağı insanlar, hatta geçenlerde geldiğimde yağmur vardı. Böyle bir şemsiyelerle oluşmuş bir kuyruk gördüm.
Evet, evet.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Gerçekten ülkemizde çok sık görülen bir manzara değil.
Evet. Değil, evet.
Eee, o da şöyle, salı günleri ve cü- perşembe günleri saat onla on dört arasında ücretsiz. Halk günü diyoruz. Eee, Burada öğrenciler çok kalabalık geliyorlar ve o günlerde de çok sıra oluyor. Ortalama salı ve perşembe dört bin kişi ziyaret ediyor İstanbul Modern.
Ama çok güzel.
Evet. Şimdiye kadar yirmi yılda İstanbul Modern'e ziyar-, İstanbul Modern'de eğitime gelen öğrenci sayısı ortalama bir milyon. Ee, ziyaretçi sayısı da ortalama on milyon.
E, çok da güzel. Hani çünkü çocuklar işte daha ilkokuldayken sanatla burada tanışabiliyorlar, kurslara katılıyorlar.
Aynen, aynen. Aynen.
Daha sonra diğer aktivitelere geliyorlar.
Aynen, aynen.
Bu arada genç İstanbul Modernliler var. O çalışmalarınızı da ben de yakından takip ediyorum.
Evet. Evet, aynen.
Ülkedeki sanat iklimine büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum bunların. Bir de şu anda burada biz kana, kadın sanatçıların arasındayız.
Evet, evet.
Zaman zaman burada yalnızca daha fazla kadın sanatçıların ön plana çıktığı sergiler oldu. Kadın sanatçıları desteklemek, genç sanatçıları desteklemek için farklı projeleriniz olmaya devam edecek mi? Bu size ne kazandırıyor ve size ne hissettiriyor?
Evet, bizim iki bin on altıda başlayan Kadın Sanatçılar Fonu adlı bir fonumuz var. Ee, bu fonda oluşan desteklerle kadın sanatçıların eserlerini alıyoruz. Koleksiyonumuza baktığımız zaman üçte biri kadın sanatçılarına ait. Dünyadaki genel olarak bakıldığında da dörtte biri kadın sanatçılara ait. Bizim amacımız mümkün olduğu kadar kadın sanatçıların üretimini arttırmak ve o şekilde de onlara destek verip eserlerini satın almak. Birincisi bu. İkincisi de İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğiyle biz öğretmenlerin referansları olan kız öğrencileri buraya davet ediyoruz. Burada sanat eğitimi görüyorlar, atölyelere katılıyorlar, sanatçılarla ve küratörlerle görüşüyorlar.
Aa, çok güzel. Bu devlet okullarından yetenekli öğrenciler.
Devlet okulu, hepsi, hepsi devlet okullarında.
Aslında şöyle söyleyebiliriz, çok yanlış anlaşılsın da istemem ama gerçekten de sanat eğitimi almak özel bir çaba da gerektiriyor ülkemizde.
Tabii, tabii, tabii.
Ama dezavantajlı kesimlere eşit fırsatlar yaratmak da bu alanda çok önemli.
Aynen.
Sizler devlet okullarından öğretmenlerin, özellikle herhalde resim öğretmenlerinin yetenekli buldukları öğrencilere kapılarınızı açıyorsunuz.
Evet. Aynen. Öğretmenleri eğitmek diyebileceğim. Burada kılavuzlar hazırlanıyor ve bu kılavuzlar öğretmenlere veriliyor ki gezdirirken öğrencileri o kılavuzlarla gezdirsinler. Bilgileri topluyorlar oradan. Öyle destekler alıyoruz.
Çok güzel. Bu çalışmaları ben de yakından <laughs> takip ediyorum.
Biliyorum.
Ee, genç kızların da bu işlerin içinde.
Kızınız sayesinde.
Evet evet benim kızım da çok meraklı. Ee, sayının artması hepimizi çok umutlandırıyor. Gerçekten de e, bir şekilde fırsatların sunulması onların ufkunu da genişletiyor. Ve e, gözlemim e, o ki son yıllarda gerçekten de çok daha fazla genç sanatçıyla tanışıyorum ben de bu etkinlikler sayesinde. Hepsi e, çok umut verici gelişmeler. Şimdi siz iki bin dört dedik, iki bin yirmi dörde geldik ve e, yirminci yılınız önümüzdeki Aralık'ta yirminci yılınızı dolduracaksınız.
yirmi dört. Aynen. yirminci yılımız. Aynen.
E, yirminci yıla özel çalışmalar olacak mı Oya Hanım?
Haziran ayında e, Danimarkalı, İzlanda asıllı Olafur Eliasson'un bir koleksiyonunu, bir sergisini yapacağız burada.
Sergisi gelecek.
Ona paralel olarak fotoğraf bölümümüz Ozan Sadıç'ın sergisini yapacak. Japonya-Türk ilişkilerinin yüzüncü yılı olması nedeniyle de Shiara'nın bir Japon sanatçı sergisi yer alacak.
Oo.
Yani bütün müzedeki sergi alanları değişecek iki bin yirmi dörtte.
Bambaşka bir İstanbul Modern göreceğiz.
Aynen, aynen.
Ee, ve e, bir taraftan Uzak Doğu'dan Avrupa'ya kadar uzanacak e, farklı kültürler.
Aynen, Japonya'dan İzlanda'ya kadar uzanacak.
Ben takip etmeye devam edeceğim.
Harika.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Beni de bugün burada misafir ettiğiniz için.
Çok çok mersi geldiğiniz için ben teşekkür ederim.